Ruhsat sorusuna "Seni evlendireyim" yanıtı.
Buyurun.
Sayın Grup Başkan Vekili, burası İ B B Ulaşım Komisyonu falan değil.
Devam ediyorum. Grup başkanı cevap vereceğim.
Konu nereden çıktı anlamadık. O konuya nasıl girdiniz siz?
Siz ruhsatsız otopark çalıştırıyor musunuz Sayın Başkanım?
Yani siz, siz, siz bu nerede çıktı?
Çalıştırıyor musunuz?
Çok yine aynı huyuna geldi yani. Ben bunu evlendireyim de bir rahatlasın yani.
Ben mahkeme konusunda ben mahkeme konusunda başkanım o seviyeyi ben size teslim ediyorum.
Evet, evlendirelim de şey yapalım yani.
O seviyede siz konuşun.
Biz sizi, biz sizi evlendirelim de bir şey yapın yani.
Ben ruhsatınız var mı diyorum. O diyor ki ben seni evlendireyim. Ya şimdi ne alakası var yani?
Aynı senin ya işte.
Ben ruhsatı soruyorum ama bana diyor ki sen be ben seni evlendireyim.
<laughs>
Ya şimdi ya bizi izleyen az sayıda vatandaşımıza başkanım öyle söyledi ya.
Evlendirelim de.
Ben buradan çağrıda bulunuyorum. Ben Sayın Başkanıma diyorum ki Bahçelievler Belediyesi'nin ruhsatsız çalışan otoparkı var mı diyorum. O da bana yanıt olarak ben seni evlendireyim diyor. Ya ben ne diyeyim ya şimdi?
Evlendireyim se sevaba gireceğim ya.
Ben o seviyesi bakın bakın Sayın Başkanım ben ben arkadaşlar tamam müsaade edin ya.
Biraz agresifliğin gitsin. Sakin ol. Çok şiddetlenmişim, bir dur. Yani evet. Panik yapacak ya oğlum. Yapacak o.
Bir müsaade edin.
Evet.
Tamam ben panik yapıyorum siz ama ruhsat şey otopark ruhsatı alın.
Evet.
Panik yapmadan alın o ruhsatı.
Tamam.